Evet, buraya gelmişken rahmetli Hüseyin Kaya amcamızın ve rahmetli yengemiz Menemşe, ya daha doğrusu Menevşe Kaya'nın evleriydi burası. Evet, onların yanında büyüdük, ekmeklerini çok yedik. Mekanları cennet olsun. İşte yer yurt sahipsiz kalınca böyle yıkılıyor. Şu alt kısım, şu altta görünen yıkıntılar, burası ahırdı. Üst taraf evdi. Altta işte hayvanlar, samanlık. Evet.
O gün kadınlar dediler ya, Maraş'tan kadınlar gelmiş.
Şu ağacın altında babam küçük bir çeşme şey yapmış, hali ufak, az da olsa su akıyor. Tabii ki eskiden burası gürül gürül akıyordu. Ama işte dediğim gibi sahipsiz kalınca buraya koyun otlatmaya gelmiştir. İşte görüyorsunuz kanepe parçası. Ateş yakmışlar.
Orman orası da. He? Bize ait. Nereye?